Balık Terapisi'nden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de bu hafta yine eşimle, karavanla yeni bir keşfe çıktık. Daha doğrusu bilinen ama bizim için yeni olan Demircili Yarımadası'ndaki karavan alanına geldik. Bakir bir yer, tesis yok. Hemen oltaları kurdum. Şimdi birine 110 gram taktım, birine 135 gram. Yemim akşam için, gece avı için boru kurdum var, sülünezim var, bir de madyam var. Şimdi hemen size iğneleri göstereyim. 135 gramda şöyle göstereyim. Owner'ın 5231 1 numara Çinli modeli. 110 gramda ise Puho'nun Morisego 9904 BN'si 1.0'ını deniyorum. Bakalım bir 135 gramda dediğim gibi sülünez, 110 gramda madya deneyeceğim. Hadi bakalım terapi başlasın. Şimdi akşam suyunu beklerken ben size şöyle burayı bir göstereyim. Burası Demirci Yarımadası gözüküyor. Bakın karavancılar şu şekilde konuşlanmışlar. Bu tarafta deniz ve tekneler, iskele o tarafta. Şurada ağaçlar altında da karavanlar devam ediyor. Şöyle baktığımızda bu şekilde bir yuvarlak. Benim karavanım zaten karşıda gördüğünüz gibi. Akşam yemeğine oradayız. Oltalarda görüş açımda zaten. Bakalım başladık. İnşallah Hipokamp'taki ağacıları bitirmiş olarak burada bugün gece de olur, gündüz de güzel bir av olur inşallah. Bu arada gece için aydınlatma sorununu da çözdüm. Hani Nerolet bilenler bilir belki, Nerolet temin ettim. Onu da akşam kurulumunu gösteririm. Umarım faydalı olur, güzel olur. Hadi bakalım bize rast gelsin. Evet dostlar, menüde köz var. Közde biber, közde patlıcan. Bir dakika hayatım. Dostlar, akşam yemeğinin hazırlığı başladı.
Bu közün üstünde ayıptır söylemesi bir de köfte yapacağız. Ekmek arası közde biber patlıcan ve köfteyle güzel bir yemek planlıyoruz. Ramazan'da yapamadık malum. İnceden başlayalım artık. Bizim açık hava etkinliklerinde bu yemek de var. Hakkını helal etsin herkes. Hani çok da zor bir şey değil. Mangala közü yaptınız mı ondan sonra köz patlıcan biber hazır zaten. Evet dostlar, köz olayı bitti. Şimdi bunları temizleyip hazırlama dönemi. Temizliği bitti. Şimdi geldik bunları kıyıp ekmek arası için hazırlamaya. Tamamdır. Evet, geldik ana yemeğe, köftelerimize. Bizim akşam yemeği faslı başlar. Hadi bize afiyet olsun. İzleyen ekran başındaki sizlere de afiyet olsun. Sonrasında inşallah balığa başlayacağız. Yemleri de bir kontrol ettim yemekten önce. Madya duruyor tahmin ettiğim gibi. Selinez de yenmiş. Akşam suyuna başlayacağız. Hadi o zaman akşam suyunda görüşürüz. Evet dostlar, yemek faslı bitti. Şimdi en güzel kısmı közde Türk kahvesi cezvede. Bakır cezve al ve yayla suyu. Balıktan çok közde işimiz var. Bu bittiğinde eşime bir sözüm vardı. Közde muzlu tatlı yapacağım çikolatalı. Tekrar bir köz hafif parlatırız. Kahve keyfinden sonra. Balığa kadar közde olan tüm aktivitemiz bitmiş olacak inşallah. Ondan sonra da istikamet, plaj ve oltalar bizi bekler. Umarım gecede de güzel olur. Dediğim gibi led aydınlatmayı da göstereceğim size, Neroleti. Yani elimden geleni yapıyorum. Hani bütçem dahilinde almam gerekenleri de alıyorum. İnşallah bugün balıktan da artık şu kaç zamandır zayıf geçen balık avlarım da güzel geçer. Ve size bunu gösterebilirim. Gerçekten çok istiyorum çünkü ben de özledim. Hani balık tutup tasmalamayı unuttum resmen. En son Foça'da işte o takozu kaçırınca bir o var zirvede aklımda kalan. İnşallah güzel olur. İyi düşünelim, iyi olsun. İyi enerji, pozitif enerjinizi gönderin. Sizleri seviyorum. Bana da afiyet olsun. Kahvem birazdan hazır. Boru kurdu taktım. İğnelerin ucuna da şöyle fosfor koydum, göstereyim. Gece avlarında kullanmak üzere.
Bakın dostlar, şu şekil. Şöyle yaptığımızda ışık tutup kapattığımızda görüyorsunuz fosfor. Gece avlarında bunu kullanıyoruz. Yem duruyor. Almaya çalışmış, alamamış. Tekrar atılır bu yem. Diğerinde de boru kurdu takıyorum. Boru kurdumu da şöyle hazırladım, göstereyim size. Şey olmuşken. Şöyle göstereyim dostlar. Onun da iğnesini hazırladım takımı. Şöyle boru kurdu. Sofi boru kurdu. Sülünün üstüne de yapacağım. Bakalım, gece vuruşları başladı. Akşam suyunda güzel bir şeyler olur. Boru kurtlarım burada. Şimdi bunu böyle fosfora geçireceğiz. Maksat balığın dikkatini çekelim. Gece avında şansımızı arttıralım. Bu şekil geçiriyoruz. Olayımız bu. Bakın şöyle tuttuğumda ışığa tutuyorum, çektiğimde gördüğünüz gibi parlıyor. Hadi bakalım atışları yapalım. Bize rast gelsin. Evet dostlar, size bahsettiğim aydınlatmam. Burada oltalarım. Nerolet Balık Tyson Özgürsün Recai Kaptan'la reislerde başkanlar çok kullanmıştı. Diyemedim de adını. Ve şu an gördüğünüz gibi daha iyi olacak artık inşallah. En azından aydınlık bir alanı güzel aydınlatıyor. Havayı görüyorsunuz. Rüzgar çıktı. Yağmur yapmazsa iyidir. Vuruşlar bıçak gibi kesti. Şimdi 150 grama çıkarıyorum gramajları. Köstekleri de kısaltıyorum. Sülünez üstü burun kurdu devam. Vuruşlar çok kötü kesti. Neden oldu bilmiyorum. Sular çekiliyor şu anda baktığım kadarıyla. Şimdi diğer oltayı da çekeceğim. Bakalım birkaç vuruş oldu onunla ama aldı yattı mı acaba? Göreceğiz şimdi hep beraber. Evet. Evet, balık geliyor. Ya da ot geliyor. Ot geldi. Bir şey var.
Ve bir küçük lipsos. Dikenleri zehirli. Bunu şimdi ameliyata alacağız. Sonra da suya geri iade edeceğiz. Çok dikkat etmek lazım. Dikenleri çok zehirli. İskorpit. Yani lipsos bunun büyüğü oluyor. İskorpit aldık. Envai çeşit balık yakalıyoruz artık. Her videoda değişik değişik video balıklar yakalıyoruz. Envanterimizi genişletiyoruz. İskorpit. Şimdi bunu ameliyat alıp hemen suya geri iade edeceğim. Bizim işimiz büyük be. Bak oynuyor hala.
Ya çocukluğumdan beri hep böyle kıyıdan atmayı denemişimdir ama hep hüsrandır. Açılınca anca bir şeyler şey olmuştur. Ama geçenlerde konakta da büyük balık çektiler orada.
İşte şöyle söyleyeyim. Konakta, Körfez'de çok güzel granyoz çıkıyor. 30-35 kilo, 36 kilo yeri geliyor da. Ya ben sabit bir yerde kalmıyorum. Onlar ticaretinde, ben ticaret değil. Ben bak burayı ilk defa gördüm. 10 numara bir yer.
Zevkine.
Bir dahakine başka bir yere.
Bak şey yapıyor, bak bak çekiyor.
Mesela Ildır'a gittim. Ildır'da sabaha kadar çok aldım ama Ildır'a bir daha gitmiyorum.
Titremedi mi şimdi o? Titremiyor mu şu an?
Şu an ileri doğru yapıyor. İleri geri yapıyorsa dalgadan.
Aha.
Balık vurduğu zaman sağ sol yapar.
Tamam.
Ki bak 150 gramda nasıl bir dalga var sen düşün. Ağır gramaj bir de.
İyi bir şey denk getirirsen seslen bize bak, biz oradayız ha.
E tabi beklerim, gelin.
<laughs> Geliriz tamam. Hadi rastgele.
Eyvallah. Sağ olasınız. Evet. Şimdi muz tatlarımız için közü tazeliyoruz. Közümüz hazır olunca muzlarımız burada. Tatlımızı da yapacağız. Evet dostlar. Közümüz olmak üzere. Ben de muzları hazırlayayım. Bunu muhakkak kamplarda yapın beyler, hanımlar. Biz evde fırınla yapıyoruz. Şimdi köz ateşinde yapacağız inşallah. Ki bu daha güzel, doğalı. Şöyle yakın çekim göstereyim. Muzlarımız ateşle buluştu. Evet dostlar, tatlımız hazır. Hadi bize afiyet olsun. İnşallah sonrası balık da olur. Arkadaşlar günaydın. Saat sabahın 6'sı. Gece avını saat 1'de bıraktım. Bioskorpitle kapattık. Hani saatlerce bekle bekle vuruşlar gelmeyince ben de yatmaya karar verdim. Şimdi ilk atışları yaptım. Gecede bıraktım bakalım oltaları. Dalga biraz daha azalmış.
Kalamalar açık bırakmıştım. Bakalım bir şeyler var mı göreceğiz. Attık ağzına. Varsa balık girsin boğazına. Hadi bakalım. Saat 7'yi 10 geçiyor. 1 saat 10 dakika oldu. Hala bir şey yok. Herhalde orada Demirci'de de aradığımızı bulamayacağız. Hani balık olarak. Sağlık olsun. Geldik kamp yaptık diyeceğiz. Hani veda konuşması değil, bir daha kim var deniyorum da. Ama gidişat şu an öyle gösteriyor. Madya taktım birinde, diğerinde sülünez var. Vuruş yok. İğneleri değiştirdim. Kudo 1601 4 numarayla Hayabusa HKFS 202 numaraya döndüm. Tekrar gramajları düşürdüm. 120, 125'e 135 uzun saçağa döndüm. Hani deniyorum, emek veriyorum, olsun istiyorum. Ama bu aralarda benim tercihim herhalde karavan için kampa gittiğimiz yerlerde pek balık için çok kötü yerler herhalde. Hani balık için değil de daha çok karavan kampa gelinecek yerler anlaşılan buraları. Halbuki denizin olduğu yerde bir balık olur değil mi? Olmuyor işte öyle.
Oltalar var, ben oltalara bakışıp duruyoruz şu anda. Yani uykusuz kaldık, uykusuz kaldık. Uykumuzdan feragat ettik ama işte böyle de olmayınca da insan hakikaten morali bozuluyor çok. Hatta bir atışı kötü yaptım, takımı kopardım. Elimde patladı. Hani bir şevke gelmek, bir heyecanlanmak, bir aksiyon yaşamak istiyor insan hakikaten. Böyle denize gelip de balık tutmayı çalıyorsa, surfcasting yapıyorsa. Olmayınca hakikaten sinek avlamak da kötü oluyor. Bakalım. Yeni doğan güneş umarım bizim için doğuyordur. Sabahına senin günündür Alper de diyebilir. Ama şu anda gidişat nötr. Bekliyoruz. Hoppa, sargoz tabak. Evet arkadaşlar, ilk balığı sabah suyunda aldık. Maşallah. Çupra gibi sargoz. Şöyle göstereyim. Tabak tabak. Hadi bakalım, sabah suyunda ilk balığı aldık. Devamı gelir inşallah. Ama sargoz efsane beyler. Şöyle göstereyim. Maşallah, şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Görünüyordur bence. Hadi bize rast gelsin bakalım. Açılışı yaptık. Bereketli olur inşallah. Biz soldakini beklerken sağdakinde bir hareket var. Hadi. Bir vuruş oldu. Devamı gelmedi. Bekliyoruz şu anda.
Benim alarm saati çaldı. Kahvaltı zamanı. Kalamaları açık bıraktım. Dönüşte bakalım. Yuttularsa alırız. Arkadaşlar, kahvaltı saatindeyiz. Eşim sağ olsun ellerine sağlık hazırlamış. Bir karavanda kamp yapmanın en güzel ayrıcalıklarından biri. Şu an dışarısı alev alev yanıyor ve burada çok rahat gölgeliği sağladık. Serinlik de var. Kahvaltı sonrası artık oltaları toplayacağım, atış yapmayı bırakacağım. Yola dönüş hazırlıkları. Bu arada bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm çocukların, en başta oğlum Timur olmamak üzere bayramını kutluyorum. Onları öpüyoruz. İyi bayramlar çocuklar. Evet dostlar, avı sonlandırmış bulunuyorum. Her zaman söylerim, 1-0'dan büyüktür. Deniz Ana bir sargoz verdi bize. Oğluma 23 Nisan hediyesi. Şimdi onu temizleyeceğim. Deniz suyuyla temizlenen balığı arkadaşlar daha lezzetli. Öyle deneyin. Direkt dondurucuya atın, tuzlamayın bile. Çantamda da her zaman bulundurduğum temiz suyu ve bezimle şimdi oltalarımla silip tatlı suyla dezenfekte etmiş olarak kaldıracağım. Evet, deniz suyunun nasıl bir etki yarattığını çok iyi biliyorsunuz. Deforme ediyor. O yüzden de en güzeli hemen tatlı suyla temizleyip kaldırmak. Dediğim gibi yani elimden geleni yaptım. Yani fırtına çıktı, kurşun yükselttim, iğne değiştirdim, köstek kısalttım, köstek uzattım. Açık hava etkinliği olarak, kamp olarak gene güzel oldu. Balık olarak işte iskorpit ve önümdeki sargoz dışında kayda değer bir şey olmadı. Olsun. Keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın, balıkla kalın.